Ee, kolay sandviçler serime devam ediyorum. Bu sefer yani az efor çok tatın bence şimdiye kadar en iyi tarifi olabilir. Hot dog tarifi. Ben hot dog yemeyi çok severim ama dışarıdayken böyle insan güvenemiyor içinde ne var ne yok diye. Ee, güvendiğiniz bir yerden sosis alıp güzel evinizde, e, ben bu arada hepsi gene marketten alınan çok basit malzemeler. Çok az malzeme kullanacağız ama tadı inanılmaz olacak. Hemen başlıyorum. Ee, bunun için böyle tombul sosis kullanmanızı tavsiye ederim. Ben Polonez'inkini kullanıyorum. Sosislerin iyi pişmesi için ben şöyle üzerlerine dört tarafına da dibine kadar gitmeden şöyle bıçakla bir kesiyorum. İki tarafında böyle bir e, haşlayacağım bir, bir iki dakika kadar. Ondan sonra suyu boşaltıp zeytinyağında böyle yüksek ateşte bir e, sosisleri de pişireceğiz. iki çorba kaşığı kremam var. Şöyle yarım çay kaşığı sarımsak tozu, yarım çay kaşığı toz biber, soğan granül. Elinizde yoksa bir diş sarımsak rendesi, azıcık bir soğan rendesi. Hepsini bu şekilde de halledebilirsiniz. Bu arada sosislerim haşlanıyor. Şöyle krema. Bunun için de hardal tozu da müthiş olur. Onu da aşağıya koyarım. Nereden bulacağınızı. İçine minik minik dört adet. Bu bildiğiniz böyle dip sos var ya, içinde cheddar olmayan. Bunda var. üç bile olur. Altı yalnız çok açık olmasın. Yanmasın değil, sosa dönüşmesini istiyorum. Yavaş yavaş pişecek bu. dört dilim. Tek kişilik yapacaksanız bir çorba kaşığı kremaya, iki dilim de yetecektir burger peyniri. Bunun kesilmemesi için altı düşük ateşte sürekli karıştıracağız. Bu arada sosislerim haşlandı. Suyunu döküyorum. Biraz zeytinyağı koyuyorum. Bu arada bunu cips sosu olarak kullanabilirsiniz. Bir şey bandırabilirsiniz. Müthiş bir şey oluyor bu. Çok azıcık da bu arada bu peynire bir de eğer isterseniz karabiber ekleyebilirsiniz. Ben en sade haliyle sizinle paylaşıyorum yine. Bundan sonra size kalmış acı sos. İyice acı koyabilirsiniz içine. Biraz tuz kesin koymak lazım. Güzel bir sandviç ekmeği alın. Ya pastanelerinki çok güzel oluyor ya da bu ben bu Una Bella markasını seviyorum. Bir mikrodalgaya sokun ki iyice yumuşasın, par- parçalanmasın elinizde. Bir yirmi otuz saniye yetecektir. Evet, sosisler de hazır. Biz de hazırız. Tırtıklı bıçakla ekmeğimi parçalamadan bir pay yer bırakarak kesiyorum ekmeklerimi.
Evet, en, en iyi bölüm olarak yemek. Zaten bunu böyle biliyorsunuz, yan tutmuyorsun. Yani ekmeğin kesik tarafı yukarı bakacak her zaman. Sürelim. Tamam. Sosu o kadar lezzetli ki. Peynir sosu gerçekten yani satılsa alırım diyeceğim, satılıyor. <laughs> Az efor çok tat. Yani çok kısa, çok lezzetli. Herkes yapsın, yesin. İstediğiniz gibi farklı soslar deneyebilirsiniz. Barbekü sos tarifim de var burada. Ee, başka soslarla da deneyin. Çok güzel. Marketten aldığımız ekmek, sosis. Evde yemek yapanlardan sıkılanlar için artık bütün pandemide çok kolay beş dakikalık bir tarif. Afiyet olsun. Az efor çok tat.